Merhabalar, hoş geldin. Videomuza konuk olduğun için çok teşekkür ederim. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim, teşekkür ederim. Bize kısaca kendini tanıtabilir misin rica etsek?
Adım Pelin. Normalde Yıldız Teknik Üniversitesi'nde okuyorum. Fakat üniversitemi değiştirmek istediğim için şu anda buradayım.
İtalya'ya gitmek istiyorsun.
Evet, İtalya'ya gitmek istiyorum.
Peki sen tıp okumaya nasıl karar verdin?
Geçen yıl bir yıllığına Barcelona'da yaşadım. Burada Avrupa'da olunca Avrupa'yı daha çok görme fırsatım oldu. İtalya'yı daha yakından tanıma fırsatım oldu. Bu yüzden de biraz daha orada okuma isteğim oluştu.
Hı hı. İtalya'daki ortamı beğendin, İtalya'daki o insanların sıcakkanlılığını beğendin.
Evet.
Dolayısıyla dedin ki ben İtalya'yı tercih edeyim.
Evet.
Peki İtalya tercihini anladık. Neden peki tıpı tercih ettin?
Şöyle ki ailemle biraz araştırma yaptık.
Hı hı.
Normalde burada kimya okuyordum. Daha sonrasında yollarımız biraz Pisa ile kesişti.
İşte. Hı hı.
Ne okuyabilirim, ne yapabilirim diye düşünürken IMAT sınavını gördük. Sonrasında da içeriğinde baktığımda bu sınavı yapabileceğimi düşündüm.
Hı hı.
Bu yüzden de buna başvurdum.
Bu süreçte PISA'dan destek aldın. Peki sana PISA'nın ne gibi faydaları oluştu? Sana ne konularda yardımcı olundu?
Şöyle ki danışmanlarım benim için zaten bir sürü, onlar kendileri sınav başvurularımı, burs başvurularımı onlar yapıyorlar. Bu konuda çok destekleri oldu. Onun haricinde ben PISA'dan deneme ve danışmanlık, burs bu hizmetleri aldım.
Hı hı.
Denemelerin kesinlikle çok faydası oldu. Özellikle I M A T'e girecek öğrenciler için sürekli deneme ve soru çözmenin çok katkısı olacağını düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Danışmanlarına sorduğun zaman hızlı bir yanıt alabildin mi yoksa geçmiş cevapları aldın? Bu süreç nasıl oldu? Yani herhangi bir sorun aklına takıldığı zaman rahatça sorabiliyor muydun?
Evet, kesinlikle.
Çünkü ha.
Çünkü zaten bir de mesela IMAT öğrenciler için açılmış bir IMAT soru çözüm grubu var.
Hı hı.
Buradan akranlarımla da genelde soruları tartışıp görüyorum.
Çok iyi.
Onun haricinde mentörlerle de e, üç tane mentörümüz var. Onlarla da konuşup anında cevap alabiliyoruz.
Aha, çok iyi. Peki mentörlük hizmeti de sana neler sağladı?
Evet. Evet, ya şöyle ki zaten mentörlerimiz de bizimle aynı yoldan geçmiş insanlar ve şu an orada İtalya'da tıp okuyan insanlar.
Hı hı. Hı hı.
Yani bizim karşılaşabileceğimiz herhangi bir sorunla zaten onlar karşılaşmış olduğu için direkt cevap verebiliyorlar bunun hakkında.
Hı hı.
Sınav stresi olabilir, yapamadığımız sorular olabilir veya tercih danışmanlığı olabilir.
Hı hı.
Bununla ilgili yardımları oldu gerçekten.
IMAT sınavına kendini nasıl hazırladın? Hazırlanırken nelere dikkat ettin?
Öncelikle Y K S'ye girdiğim için IMAT ile Y K S'nin farkını anlamam gerekti öncesinde.
Hı hı.
Daha sonrasında bu farklılıklara yoğunlaşıp nelerde eksiğim var bunları görmem gerekiyordu.
Hı hı. Hı hı.
IMAT biraz daha biyoloji ağırlıklı bir sınav olduğu için biyolojimi daha çok geliştirmem gerekiyordu.
Aha.
Ben de bunlara yöneldim.
Sınavda ne gibi sorular geliyor? Kaç tane biyoloji sorusu var? Toplamda kaç soru var? Kaç dakika sınav?
Sınav altmış soru, bir saat kırk dakikamız oluyor sınav için.
Hı hı.
Doğru sorular bir buçuk puan, yanlışlarda sıfır nokta dört puan gidiyor.
Hı hı.
İlk dokuz soru biraz daha general knowledge. Sonraki yirmi üç soru biyoloji, zaten bence sorunun kaçırılmaması gereken kısım burası.
Hı hı.
Sonra on beş soru kimya, sonrasında da fizik ve matematik geliyor.
Hı hı. Sen Pavia'yı tercih etmişsin diye konuştuğumuzda öyle söylemiştin.
Evet.
Pavia Üniversitesi'ni neden tercih ettin?
Ee, şöyle ki, e, o şehirden çok uzak kalmak istemedim. Bu yüzden de Pavia'yı seçtim. Çünkü Milano'ya gerçekten yakın.
Yakın.
Evet ama Pavia kendinde de daha sakin, okul hayatı, öğrenci hayatı da olan bir yer.
Köklü bir üniversite.
Evet, köklü bir üniversite. Eğitimini de aynı zamanda düşündüm.
Aynen.
İtalya'da açılan ilk, e, tıp fakültesi.
Evet. Bir de eğitimde kaliteli. Hani bence aralarındaki en kaliteli üç dört okuldan bence bir tanesini çok rahat yazabiliriz yani.
Evet. Evet, kesinlikle.
Senin gibi bu sürece hazırlanan bizim diğer öğrencilerimize ya da hazırlanacak olan diğer öğrencilerimize ne gibi tavsiyelerde bulunmak istersin?
Şöyle ki ben hep ke-, yani kendi açımdan bu böyle oldu. Stresime yenik düştüm çoğu zaman. Bunu yapmamaları gerektiğini düşünüyorum ama aynı zamanda Y K S'ye göre daha kolay bir sınav olduğu için I M A T'i de küçümsememeleri gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı. Okeydir. O zaman verdiğin değerli bilgiler için sana çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Konuk, konuk olduğun için çok teşekkür ediyoruz. Sonraki videolarda yine görüşmek üzere. Siz de aklınıza takılan bir soru olursa yorumlara yazabilirsiniz. Ben de Pelin de size zaten cevap verecektir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı da unutmayın.
Pisa Edu, Pisa, Pisa Edu, Pisa Edu, Pisa, Pisa Edu, Pisa Edu, Pisa, Pisa Edu, Pisa Edu, Pisa, Pisa Edu.